Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, çok değerli Cumhuriyet Halk Partisi il yöneticilerim, yol arkadaşlarım, basınımızın değerli temsilcileri. Konuşmama başlamadan önce programın akışına geçmeden Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezimizin 81 il başkanlarını Ankara'ya toplantıya çağırmaları, il başkanımızı Tamer Yenikaya'nın Ankara'da bulunmasından dolayı çelenk sunum programına katılamamıştır. Ama sizlere selamlarını ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş yıl dönümünü kutlama mesajını söylüyor. İkinci hususumuz, tüm ulusumuzu, milletimizi üzüntüye sevk eden İzmir'in Balçova ilçesinde polis karakoluna yapılan hain saldırı sonucunda şehit olan iki polis memurumuza Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına sabırlar diliyoruz. Ayrıca yaralı polisimize acil şifalar diliyorum. Değerli katılımcılar, Cumhuriyet Halk Partimizin kurucusu Büyük Önder açtığı aydınlık yolda büyük onur, gururla yürümek, Cumhuriyetimizin ve demokrasimizin teminatı olan Cumhuriyet Halk Partimizin kuruluşunun 102. yıl dönümünü kutlamak, 100 yılı aşan onurlu mücadelesinin mirasçısı olarak demokrasi, özgürlük değerlerini korumak için yan yana, kol kolayız, bir aradayız. Hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partimiz Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk öncülüğünde 9 Eylül 1923'te Halk Fırkası adıyla kurulmuş, 1924 yılında Cumhuriyet Halk Fırkası, 1935 yılında Cumhuriyet Halk Partisi adını almıştır. 1927 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel ilkeleri <clears throat> Cumhuriyetçilik, halkçılık, milliyetçilik, laiklik olarak dört temel ilke üzerine kurulmuş. Daha sonra 1927 yılında devletçilik ve devrimcilik ilkeleri de eklenerek partimizin ilkeleri altıya çıkarılmış ve bu ilkeler altı okla simgelenmiştir.
Cumhuriyet Halk Partisi kurulduğu günden itibaren toplumsal alanlarda gerçekleştiği reformlarla çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'ni biçimlendirmiş, ulusal sanayinin, ekonominin gelişmesine öncülük etmiş, İkinci Dünya Savaşı sonrasında tek parti konumunun tüm olanaklarına karşın çok partili rejime geçiş sağlayarak Türkiye'nin demokratikleşme sürecine misyonunu yüklenmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi asırlık bir çınardır. Bir tarihtir. Onurlu bir duruştur. O duruş saraylara değil, halkına yaslanan, korkuya değil, umuda yaslanan bir duruş olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi yalnızca bir siyasi parti değil, halkın iradesini, bağımsızlığını, demokrasiyi ve özgürlüğü temsil eden fikriyatın, bir davanın, bir mücadele geleneğinin adıdır. Milletimizin umudu olmuştur. Olmaya da devam etmektedir. Ancak ne yazık ki bugün Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanlarımız tutuklanmakta, belediyelere yapılan kayyum atamaları milletimizin özgür iradesine yapılan açık bir saldırıdır. Bu saldırı ve kayyum atamaları daha dün İstanbul İl Başkanlığımıza yapılmış. Kayyum girişimini bu şekilde kınamış oluyoruz. Adaletin, özgürlüğün ve demokrasinin yanında milletin seçme hakkını halkın iradesine gasp eden kayyum anlayışının da karşısındayız. Bu tür anlayış ve baskılar demokrasiye, hukuk ilkelerine aykırıdır. Bu baskılar karşısında Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri dimdik ayaktadır. Bu baskılara da boyun eğilmeyecektir. Partimize yönelik haksız ve hukuksuz kuşatmaya karşı genel merkezimizin ve delegelerimizin imzasıyla 21 Eylül 2025'te tarihinde olağanüstü kurultaya gidiyor. Bu olağanüstü kurultay Cumhuriyet Halk Partimizin geleceğini, Türkiye'ye, demokrasiye olan bağlılığımızı bir kez daha ortaya koyacaktır. Çünkü bu kurultay aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partimizin ulusal egemenliğin, laikliğin, eşitliğin ve halkın kendi geleceğini kendi elleriyle belirlemesi olacaktır.
Bizler Cumhuriyet Halk Partisi, Atatürk benim iki büyük eserim vardır. Biri Cumhuriyet, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi sözlerindeki sorumluluğun bilincinde olarak hep beraber 102 yıl önce olduğu gibi omuz omuza, <clears throat> omuz omuza vererek Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün o kutlu emanetine sahip çıkıyoruz. Çünkü Cumhuriyet bizden, biz Cumhuriyet'ten vazgeçersek yarınlarımız karanlığa bürünecektir. Bizler geçmişten aldığımız güçle geleceğe yürürken emekten, özgürlükten, eşitlikten, halkın iradesinden yana olmaya devam edeceğiz. Bu parti dün olduğu gibi bugün de karanlığa karşı aydınlığın, baskıya karşı demokrasinin yanındadır. Cumhuriyet Halk Partisi varsa umut vardır. Cumhuriyet Halk Partisi varsa Cumhuriyet sonsuza dek yaşayacaktır. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Atatürk. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde demokrasinin gücü, halkın iradesi, desteği ile daima yükselecek. İlkelerinden taviz vermeden dayanışma içinde olacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş yıl dönümünü kutlu olsun. Saygılarımla.
Sayın Milletvekilimiz, değerli Cumhuriyet Halk Partililer, değerli meclis üyelerimiz, değerli İl Genel Meclis üyelerimiz, değerli yol arkadaşlarım, kıymetli misafirler, değerli basın mensupları. Bugün 9 Eylül ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin 102. kuruluş yıl dönümü etkinlikleri bağlamında bir aradayız. Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kendi veciz sözlerinde olduğu gibi iki büyük eserim var. Biri Türkiye Cumhuriyeti, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi şeklinde ifade edilmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi ülkemizin kuruluşundan sonra kurumsal yapıda ülkenin ikinci yüzyılına Güçlü, iradeli ve başarılı bir şekilde Türkiye'nin birinci partisi olarak geçiş yapmış önemli partilerimizdendir. Dolayısıyla hem kuruluşta hem kurtuluşta mücadeleden bizler atalarımızdan aldığımız genlerimizin de etkisiyle inanıyoruz ki bu günleri de birlikte atlatacağız. Dün Ankara'daydık. 2008 yılında en son yazılmış olan parti programımız üzerine çalışmalarda bulunduk, çalıştay yaptık. Sosyal refahtan tutun, demokrasi ve adalete, bütüncül kalkınmadan tutun, hukuk süreçlerimiz dahil olmak üzere, kalkınma modelleri dahil olmak üzere, dış politika ve güvenliğe varana kadar olan bütün alanlarda çok büyük bir beyin fırtınası çalışmaları yaptık. Ve Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında biz program olarak hazır olduğumuzu düşünüyoruz. Güzel çalışmalar yapıldı ve halkın umudunun yine Cumhuriyet Halk Partisi'nde olduğu gerçeğini bir kere daha göstermiş olacağız. Biz halkın umudunu yücelteceğiz, yükselteceğiz ve halkın umuduna örnek teşkil edecek gerek iç teşkilatlanmamızla birlikte gerekse yerel ve ulusal düzeydeki çalışmalarımız ve başarı grafiğimizle biz ikinci yüzyılda Türkiye Cumhuriyeti'nin tekrar layık olduğu konuma yükseltmek üzere mücadelede var olduğumuzu bir kere daha göstermiş olacağız. Çünkü devletlerin dünya ölçeğindeki yeri çok önemli. Bu bağlamda da bize çok büyük bir misyon düşüyor o vizyonu gerçekleştirmemiz için. Evet, Mart ayından beri tabii ki Türkiye koşullarında istemediğimiz bir takım gerçeklerle karşı karşıya kaldık. Tabii ki seçilen belediye başkanları görevden almalar, kayyum atamalar, bunlar olan hale geldi. Ancak bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne çekilen bir operasyon değil, seçme ve seçilme hakkına yapılan bir haksız hamle. Ben milletimizin basiretine inanıyorum. Milletimizin ferasetine inanıyorum.
Sandık önüne koyulduğunda halk iradesinin tecelli edeceğini çok net olarak bilen bir insanım. Çünkü halkla iç içe olduğumuzu, sürekli takipte olduğumuzu, halkın duygularını, düşüncelerini net olarak biliyoruz. Dolayısıyla Atatürk'ün sözünde her şey vücut bulmuş aslında. Egemenlik kayıtsız şartsız milletin diyen Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz egemenlik verilmez, alınır diyor. Alınma günü yakındır arkadaşlar. Saygılarımı sunuyorum.
Değerli Cumhuriyet Halk Partiler, kuruluş yıl dönümümüze hoş geldiniz. 100 yılın üzerindeki Ulu Çınar savaş meydanlarında kuruldu. Millet farklı zaruret içinde bitap düşmüştü. Aynı bugünkü gibi. Millet eziliyordu ve o gün en çok konuşulan şey ya İngiliz mandasıydı ya Amerikan mandasıydı. Birilerinin egemenliğine, birilerinin boyunduruğuna girmekti. Aynı bugünlerdeki gibi. Ve çalkantılar içindeki bir dönemde Gazi Mustafa Kemal Atatürk ya İstiklal ya ölüm diye başladığı yolda 9 Eylül'de Cumhuriyet Halk Fırkası kuruldu ve demokrasiye, çağdaş uygarlığa geçiş yolunda bir yol izlenmişti. O da halkın egemenliği, milletin egemenliğiydi. Ve bugüne geldik. Egemenlik kayıtsız şartsız milletin olması gerekirken egemenlik tek kişiye verildi. Tek adamın dediği yapılmaya başlandı ve beşli çetelerden tutun emperyallerin, uluslararası sömürgecilerin egemenliğine Türkiye Cumhuriyeti peşkeş çekilmeye çalışıldı. Ve bunun karşısında dimdik duran Cumhuriyet Halk Partisi üzerinde de değişik kumpaslar, değişik oyunlar oynanmaya başlandı. Bu süreç böyle gitmeyecek değerli arkadaşlar. Bu süreç böyle gitmeyecek. Hak, hukuk, adalet yolunda yolumuza devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi ilk seçimde iktidar olacaktır. Kimsesizlerin kimsesi, sessiz çoğunluğun sesi olacağız. Hep birlikte kol kola, omuz omuza mücadeleye devam edeceğiz. Şiarımız her zaman olduğu gibi hak, hukuk, adalet olacaktır. Ve Cumhuriyeti yücelteceğiz, çağdaş uygarlığa erişeceğiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği iki eseri vardı. İki eserini de sahip çıkacak olan tek oluşum, tek grup sizlersiniz, biziz. Hep beraber hak, hukuk, adalet ve yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi diyorum. Nice yüzyıllara diyorum.